Evet abi, Bannerlord'da en son nerede kalmıştık? En son sonunda Batı İmparatorluğu'yla savaşmaya başlamıştık ve Lageta'yı almıştık Dertert'le beraber. Sonra ben gidip burayı almıştım. Sonra burayı almıştım ve gelip de burayı da almıştım. Ve krallığımızı biraz daha büyüttüm. Yersegos Kalesi de bizde, bir gitgelliydi ama sonunda bizde kaldı. Batı ile hala savaşıyoruz. Batı yok oldu gitti artık. Ordum dağıldı, nüfusum da kalmadı. Her şeyimi, varımı yoğumu verdim yani. Ama önemli değil çünkü kendi yoldaşlarımı topladım. Bu bölümki amacımız işte bu Lageta'yıdır, buralarıdır. Aldığımız yerleri korumak ve bizde kalmasını sağlamak. Yani belli bir süre sonra oraların savunmaları falan da güçleneceği için kalıcı olarak bizde kalacak. Belki nüfus kasarsam şuralara buralara bir hamle de gelebilir ama zor. Şu Lageta'ya gideyim de biraz erzak alayım bari. Bir de at alayım. Asker sayım fena değil. Belki kalelerimden falan garnizondan asker çekebilirim ama bu o kadar yer aldık, hiçbirini bana vermediler ya. Beni üzer yani. Bunların tabii hepsini alıyoruz. Bak şurası benim kalem. Oraya gideyim de o garnizondan asker çekeyim. Yani oranın zaten kuşatılması imkansız abi. Önce buralar geçilecek de. Dertert nereye gidiyorum? Bir noktaya gidiyormuş. Oo. Aselaylar bize savaş açtığına göre bizimkiler ya batıyla ya da kuzeyle barışırlar. Boramat orada birisini kesti. Dertert'in ordusu şu anda bir düşünüyor. Savaş açılınca ne yapsak diye. Abim bana garnizondan bir asker be. Var mı atlı, hiç bulduğun atlı var mı? Yok tabi. Yani piyadelerini alayım tabi de. Sen asker bulmaya devam et hadi bakayım. Bende bir de Traktorya Kalesi vardı. Bak bu Traktorya Kalesi yok. Bu da tehdit altında değil ya. Rüzgar Azade seviye atlamış. Şimdi bizim ordular ne yapıyor? Ortalıkta takılıyorlar. İhanete uğrayanların lejyonu Batı İmparatorluğu'nun yanında savaşa dahil olmuş. Şu kaleden de biraz asker çektim miydi ben tamam olurum. Oo, bu atlı bulmuş bak burası. Tamam, 199 oldum ben. Şöyle köylere dolaşayım da benim yoldaşlar da bir asker toplasın. Batı ile barış yap diyorlar. Batı ile barış mantıklı abi. Çünkü Batı kaybettiği yerleri geri almaya çalışacaktı falan. O yüzden barışalım. Ben de 14 basayım. Nüfusum yok zaten yani. Fazla bas. Kara Yusuf bir tek barışmak istemiyor ya. Kara Yusuf daha çok toprak istiyor abi. Bütün kalelere çöktüğü için. Bak buraya girince bizimkiler hemen asker topladılar. Vlandiyalılarla paralı askerlik anlaşması yapanlar var. Şuralardan da toplayın. Crow turnuva kazanmış. Hızlı yıldırımı kaybetmişiz abi, evet. Bunlar tabi NPC. Ah be, güzel bir atlı vardı da alamadım. Ya şimdi Asera ile savaştayız da ben gideyim bir Asera ile Lord bulayım ya o zaman. Yani bizden bir yere kuşatmaya da gelmiyorlar. Çünkü biz şurayla da savaştayız ya. Bizimkiler daha çok o kısma odaklanıyor galiba. Halbuki Aserayların şimdi damlaması lazımdı buraya ya. Garontor'a. Tubilis Kalesi var bak burada. Bunların şöyle bir 300 kişilik 200 kişilik bir ordusu varsa diyecektim. İyel Zabumafu'nun ordusu geliyor abi. 1633 kişi. Ey maşallah. Ben şöyle gideyim de bunlar beni yakalamasın. Utelaim Kalesi diye bir yeri fethetmişiz ve Ahmet Gezer'e veriyorlarmış. Şimdi bayağı yüksek bir oranda veriliyor abi. Al bakalım. Şimdi Aserayları topraklarını fethetmek mantıklı değil ya. Orada durmadan bir cephe açılacak. Durmadan Aseray bize savaş açar. Bunlar tabii şimdi gelip burayı kuşatabilirler. Garontor'u kuşatacaklar önce de. Bizden birilerinin desteğe gelmesi lazım. Ben uzaklaşayım. Belki ben uzaktayım diye başkası desteğe gelir. Şimdi haberi gelir abi nerenin kuşatıldığını. Oo, şehrimizi kuşatıyorlar. Hemen destek.
Dertert geliyor abi. Güzel. Dertert neredesin? Dertert bayağı uzakta. Vartin de geliyormuş. Vallahi ben desteği veririm 500 kişiyle. Siz de gelirseniz 1000 kişiyle güzel epik bir savaşa girebiliriz yani. Şimdi Vartin'in ordusu geliyor da Vartin'in ordusu kaç kişi? Hasan Basri bir turnuva kazanmış. Vallahi Vartin senin ordu gelene kadar adamlar alacak lan. Bizden herkes buraya geliyor ha. Güzel, şöyle beraber oraya gelmiş oluruz. Bolat ile Furkan Şahin Mirim'i dünyaya getirmişler. Oo, Batanyalılardan Kaladok bize savaş açmış yani. Resul İnanlı turnuva kazanmış. Berikan Unagen diye birisiyle evlenmiş. Bakalım Vartin'in ordusu kaç kişi abi? 655. Toplanın dalın abi. Dur bakayım. Bu adam birliğini... Heh. Yelzabmafu'nun birliğine dal. Yardım et. 1987 kişiyiz ama bu savaşa girilir ya. Girelim de bir bakalım. Oo, deniz kıyısında. Güzel yerde ha. Baya yakınlar bize. Denizin kıyısında böyle tepelik. Yukarısı da üst taraf avantajı da bizde. Hazırız ya. Benim piyade abi, dur beni bir sal. Lan bir durun. Sakin lan. Benim piyade. Öne gel.
Soldier, move!
Benim piyadem yokmuş ki hiç. Okçuların bir loose formation'a geçsin. Abi çok fazla asker var ama çoğu benim değil ya. O yüzden ne olacak bilmiyorum yani. Bunlar geri çekilir falan.
Cavalry forward!
Benim cavalry'yi şuraya çekelim mi? Vallahi yani adamların sayısı zaten az da. Hop. Orada bir Memlük askerini aldık. Arkada okçuları var bak. Okçularına dal abi. Kes okçularını. Benim atın canı yok ya Allah. Abi güzel, biz iyi dizilmişiz. İyi dizilmişiz. Sen ne yapıyorsun kardeşim ha? Allah. Bizimkiler niye burada doğuyor abi? Adamlar basıyor lan bize. Benim horseman saldır abi. 41 tane atlım var benim. Şu adamın atlarını bir keselim. Hop kardeşim. Haydi bakayım, geçmiş olsun. Canım az da benim atın canı az atın. Adamın okçusuna bir sarksak. Adamın atlısı da yok aslında ha. Oğlum tepenin öbür tarafında da ayrı bir savaş dönüyormuş lan. Tepenin bu tarafı ayrı, şu tarafı ayrı yani. Abi oklara rağmen gireceğim, şu okçuları keseceğim şimdi bak.
Aha. Ölüyorum. Ölmeden önce şunlardan birini götüreyim bari. Her tarafım oklanmış. Allah. Beraber öldük adamlarla. Evet şimdi savaş. Yani bak şu tarafta atlılar birazcık kapışıyor gibi. Piyadeler bu tarafta ağırlık vermeye başladı. Yani bizimkilerin tabi sayısal bir üstünlüğü var. Sayısal bir üstünlüğü var. Şu anda akıyorlar hatta bak. Akarak ilerliyorlar ileri doğru. Adam okçusuyla birazcık tutmaya çalışıyor. Lan nereye kadar yani? Şuradaki bizim atlılar bir şuraya gelse. Adamın atlıları bizimkileri buraya çekmiş oyalıyor ya. Bizim atlıların şu adamın okçularına piyadesine girmesi lazım. Bizim piyade geliyor şu anda. Bizim piyade geliyor abi. Adam kendi piyadelerini geriye çekti. Okçularını iç ettirecek bak. Bizimkiler orada adamın okçularını kesecek kesecek. Kesmeye başladılar bile. Evet kaçıyor adam. Okçularıyla beraber. Taktiksel geri çekilme. Bizim arkadaki okçuları güvendeler tabi. Buradaki atlı dalaşı devam ediyor. Buradan sonrası artık onlar için imkansız. Bizim piyadeler devreye girdi. Hadi bakayım sar bakayım hızlandır. Oğlum herif de kesiyor aslında ha. Oğlum bizimkiler nasıl kesiliyor lan böyle? Dur bakayım bizimkiler. Ooo bizimkiler burayı kaybetti ha. Harbi şu anda kesiliyoruz. Bizim okçuların çoğu burada tabi de. Kazanırsak yani resmen sayısal üstünlükten kazanacağız ya. Sar bakayım şu anda ne olmuş? Vallahi savunan taraf 736 kişi kesmiş. Adamlar 800 kişi kesmiş. Bizimkilerin bir sayısal üstünlüğü var. Ortada gidiyor gibi şu anda ya. Vallahi 1000. Oo, adamlar iyi kesiyor. Adamlar iyi kesiyor da sayıları çok az. Yani meydan bize kalmış ama onlar daha çok adam kesmiş. Yani biz 1900 kişi 1100 kişi falan girdiğimiz için kazandık ha. Yoksa kazanamazdık. Evet yani buralar bitti. Sadece atlar falan kaldı. Genel olarak herkes buraya doğru gidiyor, bak şunlara bak. Nereye gidiyorsunuz? Burada birini sıkıştırıyorlar ya. Abi kazandık da yani baya baya bir zorlayıcı bir savaştı ya. Şunları bir tutsak alayım. Aa bak unutmadan gideyim de ben bir arbalet oku alayım ya. Okum yok. Bu aselelerde hep zayıf at oluyor ya. Güzel bak buradaki savaşı kazandık. Burayı savunduk ama baya bizi bir zorladı. Abi Garantor'u da mı kuşatıyorlar? Bak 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 700 kişi Garantor'a gelmiş ya. Mr. Unlucky Garantor'u savunmaya gidiyor şu anda. 600 kişiyle gidiyorsun da Mr. Unlucky adam daha çok be. Ha, bizden orada bekleyenler varmış tamam. Onlarla beraber dalarsınız. Ben de desteğe gelirim. Hadi buraya da desteğe gelirim lan. Dal abi. Gönder askere. Gönder askeri kestik. Temiz. Nüfusum birazcık arttı. Birazcık arttı da. Çok aşırı asker kaybettim ya. O biraz sıkıntı oldu. Şu Sargot'a gideyim bir. Noko turnuva kazanmış. Şimdi benim üzerimde tutsaklar var ya. Ben onlarla konuşabiliyor muyum ya? Şu levellerini verdim şunların da. Mesela Alperen Han. Seninle konuşabiliyor muyuz bize katıl diye? Yok konuşamadım lan ne oldu?
Abi devam etmek için tıkla diyor ve bu kadar. Yani rezilsin ya. Ticaret de bakayım bir şu atları al. Erzak ihtiyacı yok ama bir ok almam lazım benim. Kundaklıya yoku. Hafif arbalet oku diyor, 13 binmiş fiyatı. Allah Allah. Herhalde kaliteli bir şey. Alalım bari. Bu Sargot'ta kalede yer var mı zindanda? Varmış. Şunlara bak, bağışlıyorum buraya. 23 nüfus kazanıyorum. Sonra bunlarla konuşabiliyor muyum? Bunlarla konuşamıyorum abi. Bu 7.2 galiba ya. Vallahi 1.8 güncellemesi gelmiş de ben modlar yalan olacak diye güncellemeleri durdurmuştum. Geri güncellemem için 50 GB indirmem gerekiyor oyunu Epic'te. Onda da 1.8'e geçemiyorum ha. 1.8 beta herhalde. Neyse biraz takılalım. Aa, benimkiler ayrılmış benden. Hayır hayır hayır, başka bir orduya girersiniz siz. Girmeden gelin. Bak ya Lienam girmiş ya. Lienam. Güzelim niye giriyorsun bir orduya? Yoksa sen orduya girmeden de mevcudun mu az? Aynen mevcudu azmış, tamam. Onu yakalamam lazım ama. Kaçırmadan hemen yakalamam lazım onu. Ya bak Kurtpostlu. Köye niye saldırıyorsun? Kurtpostlu Loren. Paralı askere bak ya. Köy basıyor. Hazırım abi. Okum geldi mi benim? Okum geldi. 18 ok var sadece ama. Bak şimdi bak bak bak. Ah be. Adama bak yavaş yavaş sağdan sağdan geliyorlar yavaş yavaş. Aa nasıl kaçırdım ya? Ne bakıyorsunuz lan bana? Şu arkadaki okçuları bir göster bana. Bak bak bana sıkıyor bak. 70 vuruyorum ya. Oğlum ne oluyor lan? Sakin sakin. Kavdire dal abi. Piyade dal. Şerifi bir yok edin ya. Arkada acemileri falan geliyor. Okla öldürüyorum adamın acemilerini. Bak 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 nereye gidiyorsun? Çok hızlı kaçtınız ya. Bitti mi lan savaş? Köylülerle aram yükseldi ya. Nüfusum 280 oldu, güzel güzel. Nüfusum biraz arttı. Lienam bana katılabiliyor mu? Gel katıl. Başkalarına gitme gel. Ya Gersegos kalesini kuşatıyor ya Kuzeyliler. Kaan Oral turnuva kazanmış. Kaladok'ta turnuva kazanıp duruyor ya. Krallığına sahip çıkaydın önce. Şu Gersegos'a bir gideyim. Ha bizimkilerin bir tarafla barışması lazım. Dedim Kuzey İmparatorluğu'yla barışalım diyorlar. Barışın abi ya. Resul İnanlı bir turnuva daha kazanıyor. Burada 103 kişi gördüm abi, yakalayabilirseniz. Kurt postum aynen. Ya Batanyalılar bunlarla anlaşmış. Bunlara köy yağmalattırıyor ya. Sen ama köşeye gidiyorsun. Seni orada sıkıştırırlar aslanım. Sen oradan çıkama. Gel.
Gel bakayım. Kestik. Güzel. Nüfusum 300'e kadar çıktı da benim nüfusumun şöyle bir 1000-1500 arası olsa Batı ile tekrar savaştığımızda şu iki şehri de alırım ben. Bizi çok tabi doğuya doğru büyütüyorum ben de. Şu tarafları da alabilirim aslında ya. Bak şu adanın şu kısmını alsak şöyle. Anladın mı? Şu Varçek'i, Revli'yi, Omor'u, Diyatma'yı, Epikrotea'yı. Diyatma tabi denizin öbür tarafında abi. Orası olmaz. Şu dördünü alsak bu büyüme de kabul edilebilir. Şu dördü sonra bu üçü falan böyle tam bir büyüme olabilir. Evet, burayı yeniden kuşatıyorlar mı yoksa bak mı oldu? Bakayım bir, sanırım bak kalmış öyle. Kalıyor çünkü bazen. Marunat'ın asileri diyor ya. Ay Marunat abi bakamıyorsanız almayın abi ya. Yani ben birazcık nüfus kasayım ya. Nüfus kasayım. Batı ile yeniden savaşmak için nüfus kasacağım. O yüzden bizimkileri salıyorum. Hadi bakayım dağılın siz. Gideyim ben bu ordumu yeniden toplayayım. Şu anda neyden eksi yiyorum ben? Geceden ve sudan geçmeden eksi yiyormuşum. Sudan geçme ne lan? Sudan geçme ne abi? Geçtim ben sudan. Şimdi ormandan yiyorum ya. Asker sayımı yeniden bir 199 yapacağım. Şuradaki asileri keseceğim nüfus kasmak için ya da asrayları keserim. İhanete uğrayanlar lejyonu bizden ayrılmış mı? Kimden ayrılmış ya? Artık Vlandiyalara hizmet etmiyor mu? Oğlum onlar zaten Batı'ya hizmet etmiyor muydu? Şu adamı yakala mesela bak, 85 kişi. Hop bizden biri yakaladı onu orada. Bak bunu kesiyorum ben de. 20 nüfus kazanmışım ya, güzel. Ahmet Gezer sen ordunla Marunat'ı tekrar kuşatmaya mı gidiyorsun ya? Aynen. Sen alabilir misin ama Marunat'ı? Alırsın ya. Abi o köy bizim yağmalama o köyü ya. Kore'in ne yapıyorsun sen? Yönetici olan klanın ailesinden bir üye miydin yani? Yoksa buraya bağlılığına devam mı ediyorsun? Seni yakalayamayacağız ya. Şuraya gidelim. Bak mesela bu köy benim abi. Bu şehir yani. Hiçbir sorunu var mı? Sadakati 42. Artıştı ama. Yani 42 falan iyidir. Burası sonuçta bizim medeniyetimizden bir yere ait değil. Yine de bana sadıklar insanlar. Ayrılmazlar yani. Güvenliği iyi artıyor. Refah biraz düşük ama yapacak bir şey yok ona. Şimdi garnizonda 150 kişi olmuş abi. Siz çok olmuşsunuz. Fiyan şampiyonlarınızı, eğitimli Batanya savaşçılarınızı alayım ben biraz. Batanya izcisi varmış, ver. O seçkin Batanya savaşçısı. Yani buradan biraz aldım. 138'e çıkarttık da. Daha iyi askerler de vardır ya. Şuraya gideyim. Şurası da benim. Burada 191 kişi var. Burada hey maşallah bayağı bir adam var. Şu Batanya kahramanlarını ver hepsini ya. Bunlar var ya gelişir. Fiyan şampiyon olur. Şu asilleri de ver. Kaç okçum oldu benim ya ordumda, o önemli. 63 okçu var mesela bak, piyade 57. Yani kabul edilebilir. Tamam, ordumu fullledim abi. Artık gidebilirim. Varsa biraz da at alırım hatta. Danklenis kendi şehrimden alayım da bunların da şeyi artsın. Ekonomisi düzelsin. Dükkanlar bir para görsün. Marunat'ı şu anda kuşatıyoruz, tamam. Orada varsa isyancı lordlar. Onlara ben bir denk getireyim bir. İzliyorlardır ya belki etrafta. Ahmet Gezer'in ordusuna bakayım. Yani Ahmet Gezer alamayabilirsin ha. Savaş başlamış da. Zoana ile Berkehan Zvatim'i dünyaya getirmişsiniz. Zvatim. Şu savaş ne olacak diye merak ediyorum ya. Bunu izleyeceğim. 401 kişi daha geliyor. Varmund'un ordusu. 235 yani 210 kişiye 460 abi bakalım. Vazgeçebilir her an bizimkiler.
Lageta'nın asileri mi? Aa bak bu üzdü beni. Bu beni üzdü abi. Tam burayı alır bizimkiler. Aldılar Marunat'ı geri. Ben şu Lageta'ya bir gideyim ya. İnanmıyorum Lageta sana ya. Seni almak için neler yaptık biz. Marunat'ın yeni sahibi için oy ver diyor. Bakalım Berikan var. Kara Yusuf var. Ahmet Gezer var. Yani Berikan'a ver bari. Hadi ne diyeyim yani. El Ayran ve Gülen Dam da turnuva kazanmış. Bak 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 burada asi lordlar var. Şşt, gel bakayım buraya. Utanmıyor musun lan isyan etmeye? Ha? İsyancı köpek gel. Kaçamazsın gel. Yakalanacaksın zaten. Tutsaksın gel. Şimdi diğerlerine de gideyim. Bunları tek tek keseceğim ya. Kaladok'a bak 21 kişiyle dolaşıyor. Kaladok gel lan. Yakalar mıyım ben Kaladok'u? Zor. Abi burada iki tane lordlarını görüyorum bak. Önce bir şunu yakalayayım. Hatta şunu yakalayayım. 94 kişi. Çok fazla isyancı lordu kestiğinizde bu şehrin savunucu sayısı bayağı düşüyor. Bizimkiler tabii şimdi orayı kuşatır da. Seni de yakaladık kardeşim. Seni de bir keselim. Sen de tutsaksın. Sen de level aldırdın bize. Bir tane daha vardı. Bir tane daha görmüştüm etrafta. 60-70 kişi dolaşıyordu. Kaladok bak buralarda çok dolaşıyorum bak. Yakala abi Kaladok'u. Yakala sıkıştır abi. Aa nasıl kaçtı lan elimden? Şu köprü ağzına gel. Köprü ağzında sıkıştırabilir miyim? Ah. Aha aha. Aha Kaladok'u şu köşeye götüreceğim ben. Burada dikkatli oynamamız lazım. Kaladok'un hızı 5 çünkü. Köşeye geldiğinde çıkmaza girmesi için şöyle sıkıştırıyoruz yavaştan. İyice bak yavaş yavaş sıkıştır. Bir anda hamle yapıyor. Ah! Kaçtı ya. İnanılmazsın Kaladok. Adam kral abi. Şimdi sen kardeşim sen. Sen kaçamazsın ama. Oradan asker aldı, 38 kişi oldu. Abi askerler bizden birilerini tutsak almış. Hemen oraya yapıştır abi. Onu kestik de. Ha tutsak bana geldi tamam. Hem isyancı keserek nüfus kasmış oldum. Hem de şimdi bunları şu Veron Kalesi'nin zindanına bağışlayacağım. Bir de oradan nüfus kasacağım. Kaleye beni almıyorlar abi. <laughs> Tövbe tövbe. Ulan bu krallığın ben en ünlü lordlarından biriyim. Beni nasıl almazsınız ya? Buraya bırakmayacağım abi. Kendi kaleme bırakmak istemiyorum ben. Nüfus kazanamıyorum o zaman. Şuraya gideyim bari. Umarım yer vardır burada. Beni alsınlar da önce. Beni aldılar bak. Bak bunları bağışladım. 14 nüfus daha aldım. Tertemiz. 493 nüfusum var şu anda. Turan ve Noko turnuva kazanmışlar. Ben yine fullüm ya. Oğlum bak. Bizimkiler hala alamamışlar şurayı. Lagete'ye geri alın bak. Oranın alınması lazım. Nüfusum 500'e geldi. Çok güzel abi, çok güzel. Kaan Kuzey turnuva kazanmışsın. Savunucusu var buranın abi. Sen bu orduyla burayı alamazsın. Bak şu lordları kesmemiz lazım. Onları yakalayacağız, keseceğiz ya. Tutsağımsın tutsağım. Var mı başka lordlara? Oğlum hepsini ben tutsak aldım lan zaten. Orada oluşturacak lordları kalmadı. Bak bizimkiler alamamış burayı. Etrafta paso çapulcu dolaşıyor ya. Dağ haydut falan var, şunlara bak. Oğlum bu Tulag'ın birliğinin burada ne işi var? Kara kerkitmiş o ha. Buradan bize daha fazla nüfus çıkmayacak abi. Bizim Aseraylıları dövmemiz lazım. Burada ne oluyor? Bu sefer kuşatmışlar bizi harbiden. Desteğe otursam bir bakayım bir durumlar neymiş. Ona göre destek verebilirim. Dur sen desteğe mi geliyordun kral? Gel bakalım gel. Tamam bu da katıldı desteğe. Biz 1292 kişiye 500 kişi abi. Gönder askere. 3 nüfus veriyor ya. Kaybettiğim askere değecek bir nüfus almıyorum böyle durumlarda. O yüzden gerekli olmadıkça bunlara artık yardım etmiyorum. Şöyle tekli adamları bulup keseceğim ben. Niye sen bu kadar hızlısın lan? 5.2 hızın var. Benim 4.7. Bu adam benden kaçar ama ya. Bu adam iyi hızlıydı. Mert Yıldırım yakaladı onu. Çok güzel. Kestik ve 15 nüfus kazandık abi.
Bir de tutsak aldık. Bunları da bağışlarım ben. Garantora girebilir miyim lütfen? Buranın zindanında tutsakları dolu tabi buranın. Ben şu Asele topraklarını bir geçeyim de. Ya benim birliklerim ne oldu abi? Benim birliklerim yok mu oldular ya? Birliklerimin hepsi yok olmuş lan. İnanılmazsınız ya. Saadettin Erkan'a ordu oluşturacağım. Saadettin Erkan benim yanımdaymışsın ya. Sen oluşturma o zaman. Lienan falan tutsak düşmüş ya. Abi bir dakika var ya, bunlara izin verdim başka bir yere gitsinler diye. Anında tutsak düşüyorlar ya. İnanılmazsınız ya. Sira diye birisi var orada bak. 120 kişi. Sira. Gelir misin buraya? 129 kişi oldu bak. Oo. Ben bu Sira'yı yakalayamam da şunu yakalarım işte. Buradan bu savaşın bitmesini bekliyorum şu anda. Hop. Gel bakayım buraya. Şunu tutsak alayım şunu. Aselay Lordlardan iyi erzak düşüyor ama. Hızım istediğim kadar yüksek değil ya. Atlı piyadelerden az alıyorum çünkü. Ama senin hızın düşmüş, sen çok asker toplamışsın. Gel buraya. 134 kişi olmuşsun. Sen bir tehdit mi olacaksın bize? Çok az kaldı. Bunlar birleşir mi? Bunlar birleşirler. Ama biri kaçıyor şu anda aynen. Benim ordum güçlü çünkü ya. Askerler ileri seviye olduğu için. Oh sonunda ya. Sonunda be kardeşim ya. Asker gönder. Kes. Tutsaksın. 80 kişi ne oluyor? Mayıs'ın birliğini kovalıyorsun sen. Gel kovala. Gel ya Sukayna. Noko bir turnuva daha kazanmış. Sukayna orada kaleye kaçtı. Benim nüfus 626. Benim yoldaşlar biraz büyüseler de Sturgiyalılar bana savaş açmışlar ya. Sturgiya. Bana diyorum ha bu arada, iyice ülkeye çöktüm. Bize. Dert hep bir ölse de. El Ayran 132 kişi. El Ayran sen çok turnuva kazanıyordun. Gel buraya. Oo 150'ye 140 yalnız El Ayran. Bu savaş yapılır. Sende ne var? Sende süvari 42 süvarin var lan. Benim de 49 şu anda. Sabah olsun El Ayran. Gel. İşte bu savaş yapılır abi. El Ayran hatta ölse olur ya. Ölse iyi olur yani. Çok turnuva kazanıyor çünkü. Atlısı çok. Benim adamın atlılarını kesmem gerekebilir. Benim piyade bir gel buraya. Bak. Tam şuraya gel.
Soldiers forward! Archer move!
Okçu buraya gel. Bu kim? Bak bak bu nasıl bir ok atıyor. Gözü dönmüş gibi ok atıyor ya. Evet fena gitti. Şimdi adamın askerleri yaklaşıyor mu? Atlıları yaklaşmış. Oo piyadeleri de çok yakın. Kavaleri şu adamın okçularına doğru koş. Koştururken daldıracağım seni.
Cavalry attack!
Kavaleri dal şimdi adam piyadesine. Piyadeyi bir kes kavaleri. Kes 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 kes. Güzel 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 güzel. Dağıldılar.
Move!
Piyade dal.
Charge! Archer forward!
Archer buraya gel.
Abi yok ediyoruz, yok ediyoruz. Lan bittiniz mi lan? Bu kadar mıydı? Kim var? Yaşayan biri mi var? Şu tarafta yaşayan birileri var bak. Güzel. Adamlar kaçtı. Elayran öldü mü? Ölmedi ya. Elayran sen benim tutsamsın da sen kaç tane zafer kazandın? Seni idam etsem mi acaba ya? <laughs> Elayran birliğimden kaçmış abi. Bu nasıl bir hız? Helal olsun ama yani. Oo evet. Bunlar bir geri dönsünler abi. Kurt postlulardan Loren. Geçemezsin buradan kardeş. You shall not pass kardeşim, gel. Gel kaçma gel. Yani iki tutsam var sadece ya. Hep kaçıyorlar ya. Şimdi Sturgiyalılar bize savaş açtığına göre artık Omor, Varçek ve şurası abi alınabilir toprak olarak geliyorlar. Abi bizimkiler hala Lageta'yı alamadınız mı ya? Yazıklar olsun size ya. Abi Lageta'nın bu kadar savunucusu var 326. Sen 445 kişiyle nasıl alacaksın ya? Belgir. Bu kadar da kafa kullanmamazlık olmaz ya. Emir Baha turnuva kazanmış. Bizim birlikler ne olmuş? Saadet Liana bir birlik oluştur. Ghost sen de oluştur. Dertet Varçek'i kuşatıyormuş. Güzel bak, Varçek alınsın tabi. Dertet sen kaç kişisin de? Abi bunlar 20 kişi 40 kişi falan geziyor. Of, Dertet 1100 kişiymiş. Valkava geliyor oradan. Abi siz burayı alın. Bak burayı alın tamam, ben şunların bir sayısına bakayım abi şuranın. Kaç savunucusu var diye. Bak 735 yaptım nüfusu, ne güzel. Burada 140 kişilik bir ordu var ya. Ne alaka bu ordu burada? Yakalayayım şu orduyu, kaçıyor bak. Burada 580 savunucu var abi. 580 çok. Bu kalede 500 savunan var. Sur seviyesi 3. Buranın sur seviyesi 3. Yani buralara en aşağı bir 1500 kişi gerekiyor ya. Yani burayı ikisini almak için bile toplam 1300 nüfus falan harcayabilirim. Şu orduyu bir yakalayayım abi. Sturgiyalıların bir ordusu. Gel buraya gel. Gel. Şuna bir asker göndereceğim ama çok yakınız ya. Zafer aldım da 37 kişi kaybettim. Sayım bir tık düştü ama nüfusum 800'e kadar geldi. Roda. Roda'yı da yakalayayım, iyice gözüm döndü. Varçek ele geçirilmiş ya. Çok iyi, çok iyi. Abi Roda var ya 5000 kilometre kaçtın ya. İşte canı için abi neler yapıyorlar. Bak şimdi şu taraflara bir gideyim ben. Varçek'in yeni sahibi için oy ver diyor. Verelim tabi. Ahmet Gezer'e Kara Yusuf bir artık bir bırak lan bir artık ya şu oylamaları. Hayır, Ahmet Gezer'le Berikan'ı da çok görüyorum abi. Lageta'yı da almışız sonunda, güzel. Lageta'yı da abi Kara Yusuf'a veriyorlar ya. Çekimserim ben. Bak Berikan, Alper Svadya, Kara Yusuf bu üçü arasında durmadan dönüyor bu krallıklar. Alperen Eskici turnuva kazanmış. Şu abi artık bir tutsak olsun, bir yer olsun ya. Bütün şeyler dolu ya zindanlar. Eray Özdemir turnuva kazanmış. Bak bu kale alakasız bir kale, tamam mı? Burada herhalde zindan boştur diyorum. Yok abi dolu. Asera ile barış yapalım diyorlar, yapalım. Yapalım, bir Sturge'ye odaklanalım. O arkadaki o şehirle o kale düşerse güzel olur. Burası bile dolu ya. Burası bile dolu abi. Burası boştur diye düşünüyorum artık ve sonunda boş. 3 kişi var üzerimde zaten. 21 nüfus alacağız diye dolaşıp durduk ya. Liderliğim gelişmiş. Birlikleri orduya çağırmak %20 daha az nüfus gerektirir. Senin formasyonundaki askerler savaşlardan %5 daha fazla tecrübe puanı kazanır. Kuşatma saldırıları ve savunmaları sırasında savaş moralini 10 arttırır. Birlik büyüklük limiti 10 artar diyor. Oo evet. Birlik büyüklük Mitin ve kuşatma saldırıları için moral mi alsam yoksa orduya çağırmak ucuz mu olsa ya? %20 daha ucuz olur da orduya çağırmak bayağı iyi. Ama diğer tarafta da moral veriyor ve birlik büyüklüğümü arttırıyor. Moralim benim zaten büyük ihtimalle yakında full 90 üzeri olur ya. O yüzden bunu seçiyorum abi. Daha ucuz olsun. Çünkü birkaç zafer kazansam abi, birkaç çeşitli yemek sunsam bizimkilerin zaten bak çeşitli yemek yok şu anda, ona rağmen 84. Rex bir turnuva kazanmış. Alper Svadya bir turnuva kazanmış. Oo abi burayı kuşatıyorlar. 500 kişi. Birileri yardıma gelsin. Bak burayı kaybetmeyin ya. Kaybetmeyin, şuraları alabilelim. Biraz gelişelim yani. Omor'da mesela savunucu kaç kişi var? Boromir 11 yaşına basmış. Boromir. Senin gücüne veriyorum Boromir. Bir de vekilliğine vereyim. Kendisi de binicilik konusunda iyiymiş. Şurada 52 çapulcu görüyorum. Onları bir keseyim. O bizimki Omur'u kuşatıyormuş. Belgir Karbur yağmalamaya geliyor da Varçek'i savunan yok abi. Önümde Berken varmış ya. Onu kovalıyormuş. Abi 1200 kişi gelmiş buraya. Adam 400 kişi. Bizimki şu anda başladı mı kuşatmaya? Yok, daha kuşatmaya başlamamış. Yalnız Varçek düşecek yani. Onu ne yapacağız? Berken uzaklaş. Bak buranın kuşatması başladı abi. Ben buna destek çıkayım da burayı alsın ya. Asker gönder. Zafer güzel. Bak zaferi aldık tabi de. Hemen buradan çık abi. Şu tarafa doğru gideyim ulan. Bir anda ordum erimiş ya. Şu tarafa doğru git. Biri var çeke gelsin yardıma ya. Yardıma gelin ya. Ben toplasam birilerini diyeceğim de kimse yok ki yakında. 5 gün diyor adam. 5 günlük mesafede adam var yani. Omor'un yeni sahibi için oy ver diyorlar. Yine Ahmet Gezer, yine Kara Yusuf, yine Berikan. Artık umurumda değil abi kime verildi. Ahmet Gezer'e verildi bu sefer. Bu üçü arasında ülkeyi döndürüyorlar. Varçek'i kaptırdık abi. Ulan zaten savaştığımız biz Türkiye var lan. Bu ordular burada ne yapıyor abi? Bu ordu burada ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor burada? Bu ne yapıyor? Niye buraya gelmiyorsunuz ya? 1.8'de sanırım bunu da çözmüşler. Ordular saçma sapan yerlerde takılmıyormuş. Bakacağız ama belki oyunu yeniden kurarım 1.8'e geçirmek için. Galadriel'im 8 yaşına basmış benim. Galadriel'imin vekilliği gelişsin yavrumun benim. Vekilliğine bir puan daha vereyim Galadriel. Seni vali yapacağız yavrum. Neyin gelişti senin yani? Kendi kendine neyinin geliştiğine bakmayı unut. Ghost'un birliği saldırıyormuş. Noko'da turnuva kazanmış. Neyse abi benim nüfusum 1000 oldu, tamam mı? Şimdi diğer bölüm. Omor zaten bizde de artık ne kadar tutarız bilmiyorum ya. Omor tutsak aslında bunları bitiririz ya. Çünkü bak diğer bölüm Varçek'i ben almayacağım. Bizimkilerin almasını bekleyeceğim. Yardım ederim. Ondan sonra 1000 nüfusumu kullanıp da burayı ve burayı alacağım abi. Şu ikisini alınca Varçek ve Omor da bizde olursa işte o zaman abi bir tek şu kale kalıyor. Ondan sonrasında bayağı şehrim, ülkemizi yine ilerletmiş oluruz. Zaten buraya kadar çok iyi. Batanya'yı yuttuk. Batı'nın topraklarını yuttuk ya. Bayağı büyüdük aslında. Yani çünkü bak burası alınması demek ondan sonra zaten kimle savaşacağız ya? Kuzeyle savaşacağız ya Batı'yla. Kuzeyle savaşsak bu sefer buraları alırız şu üçünü. Batı'yla savaşsak da buraları almaya çalışırız. Tabii benim nüfus oralara yetmez ama elimden geleni yaparım yani. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölüm kaldığımız yerden devam ederiz.